Happy Share! Ben Sarkıç. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft Tek Blok Skyblock sezon iki bölüm üçü çekeceğiz. E, evet, başlayalım. Şimdi ben bu obsidian'ı koymuştum. Neden bir tane daha var bilmiyorum. Umurumda değil ama. Şöyle yeni yerlere yolculuk etmenin zamanı geldi bence. Biraz demir çağına geçsek nasıl olur? Bence güzel olur. Evet, bence güzel olur ya. Evet. Ben gidelim arkadaşlar. Hemen. Hızlı hızlı. Evet, çok güzel. Aga, şu an aşırı hızlıyım arkadaşlar. Evet. Ve bazen yanlışlıkla bir yarım bloğu iki blok yapabiliyorum. Olur öyle şeyler. Hadi gelmiş olsak keşke. Evet. Şu an sadece böyleyim. Aa, az kalmış. Güzel. Tertemiz abi. Bu arada evet. Biraz eşya yapalım. Güzel. Artık eşya sorunu çekmeyeceğiz. Ee, şöyle. Şunu da artık atalım. Attık. Güzel. Aga. Aha! Lan! Nasılsın? Çok sevdim seni. Dur. Benimle ol. Arkadaşım olsun. Bunun adı Hüsamettin olsun arkadaşlar. Şaka yaptım. Hüsamettin olmasın. Bunun adı Mehmüd olsun. Mehmüd. Lan biri düştü mü? Ha, yok. Tamam. Senin adın Mehmüd artık. Ama seni öldürmek istemiyorum canım Mehmüd'üm. Sen benim arkadaşımsın artık. Hatta sen benim esirimsin. Benden kaçamazsın. Şaka yaptım, arkadaşımsın sadece. Seni esir tutmayacağım. Ama bunları tutabilirim. Ne dersin ha dostum? Onların ipi bana gerek. Hatta yok. Seni öldürmeyeyim. Sen öl. <laughs> Ağla. Oros. Bir şey de diyeceğim de demeyeceğim ya da. Gel sen bana vurma, seni çiftleştireceğim ben.
Evet. Gel koçum benim. Gel. Gel bakayım sen buraya. Hey. Sakın ola sakın. Evet. Şöyle alalım senin ipini. Aldım. Ee, nasıl çıkacağız? Doğru. Şöyle hızlıca. Yanıma gelme lütfen. Evet. Of. Flörtleşmeye başladılar arkadaşlar. Ah. Aa, bize ağaç gerek. Ağaç fidanını nereden bulamaga? Şöyle. Evet. Çok güzel. Evet. Ve evet. Kesiyoruz. Evet. Evet. Ee, şöyle. Keselim, keselim, evet, keselim, evet, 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 evet. <laughs> Aga. Ee, ben ne yapacaktım? Onu unuttum, evet. Şu anda. Ay, buldum. Sizin girişiniz buradan olsun. Çok güzel oldu. Bence. Ve şu obsidiyeni kırıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir saat sürüyor. Ya aga elmas bulmam gerekiyor. Neyse. Şöyle. Yola devam. Az kaldı, evet. Çok güzel. Ve geldik bile. Hadi çok az kalmıştı. Sen git bakalım. Aa hayır. Aa tavuklar. Aa inek. Yaşasın, üç tavuğumuz bir ineğimiz o. Ananı, ik, ananı ikerim. Ananı ikerim. Bak. Hah, güzel. Buraları aydınlatmak gerekiyor. Yoksa yaratık doğuyor. Aga. Dur.
Gel bakalım sen inekçik. Evet, tavuklar da kendi isteğiyle geldi. Geldi. Oha! Melez hayvan doğuracağız ya. Yavaş. Şöyle ha. Hayır hayır hayır. Hayır. Güzel. Şerefsiz hemen de çıktı değil mi? Ha ağla. Kandırdım seni. Gel bakalım sen göt örümcek. Ha, ağla. Net bu gece ölürüm bu arada. Yani belli oluyor. Evet. Eee Biyo, biyo. Ben ne yapıyorum oğlum? Güzel. Oha! Yavaş kanka. Ayı. Üstümdeki zırhı almak istiyorum. Evet, zırh demiştim, zırh geldi. İyi. Artık bir zırhımız var. Korktuğum başıma geldi. Üç tane. Hiçbir fikrim yok ne yapacağım hakkında. Aslında bir fikrim var. Zamanım yeterse onlar gelmeden bir olta. Çok fazla yaratık doğdu. Gel bakalım sen. Göt. Orospu. Hayır, daha değil. Daha yaşıyorum, hayır. Neyse. Gel bakalım sen şerefsiz. Öldürecekti beni. İşe yaramıyor ama. Çok işe yaramıyor. Belli. Oha! Yavaş. Aga. Ne ara?
Bekle lan sen, geliyorum. Ağzına sıçacağım şimdi senin. Ga çok kötü ya. Sıçtık. Boku yedik. Ben niye böyle bir yol yaptım ki? Ah, düşüyorduk. Aga çok sorunlu ya. Korkunç. Ölme ihtimalimiz yüzde e, yüzde seksen. Pardon, yüzde yetmiş. Yüzde yetmiş ihtimalle öleceğim. Diğer kısmı da ölmeyeceğim. Ha ya da şey. Ölmezsem de zaten Creeper'lar patlayıp herkesi yok edecek. Bu arada Creeper'lar patlarsa seri biter. Evet, seri biter. Böyle böyle öldürebilirim belki. Hayır. Tamam, sana sana kafa tutabilirim. Sen çok şey yapamazsın bana. Ama Creeper'ların en önemlisi işte. Creeper oldu mu anamızı sikiyorlar ya. Hayır! İt oğlu it. <laughs> Altıma sıçıyorum. Daha da yakla. Of of of. Ananın anı. Yavaş oğlum. Yavaş ol lan biraz.
Ya neden bu sadece Java'da var ya? Öf. Arkamda Creeper doğmazsa hiçbir şey bana zarar verecek mi? Vermeyecekmiş, tamam. Buna sevindim. Seviyor beni. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Orospu ya. Pearl'ünden var bana. Mal çocuk. Her şey iyi güzel ama. Ya şu an benim tek korkum yani Creeper'lar. Creeper'lar her şeyi mahvediyor ya. Bir Creeper patlarsa ağzıma sıçılır yani. Ve Creeper patlamaması gerek. Ve ben bunu nasıl halledeceğim? Oltamla öldürsem desem oltam ikide bir tahta kazma gibi bitiyor. Gel bakayım sen. Gevşek. Şerefsiz, şerefsiz ne vuruyorsun? Sinirim bozuluyor. Bunlar da milyon canı var yani. Ölmüyor. Zor olduk. Şu an osursalar öleceğim. Bak göt kadar canım kalıyor. Hep göt kadar can kaldırıyor bu şerefsiz. Lan bırak bir canım da olsun. Sal be kardeşim. Evet. Aga. Aa bir dakika yün. İşime gelir.
Evet. Bir tane kazma, ay pardon, bir tane demir yeter. Yes, çakıl. Evet, işte bu. Sonunda çakıl. Ama oraya gidemem. Çünkü yüksek ihtimalle ölürüm. Evet, ilk deneyişte olmadı. dört, iki, üç, dört. Yine olmadı. iki, üç, dört. iki, üç, dört. Ben bu bölümde Nether'ı açacağım. Taktım kafaya. üç, dört. Uy, iki tane çıktı. Evet. Ama oraya gidemem hala. Bir dakika, ben eğileyim ve sandığı açabiliyorum. Bu çok saçma. Minecraft kuralları böyle olamaz. Şimdi niye açamıyorum Allah'ım? Aman bana. Bir şey gördüm de demeyeceğim. Aga hiç taş çıkmıyor. Bunlar da hiç taş değil. Ah, çıktı bir tane kömür falan. Oh, bütün ihtiyaçlarımız onaylanıyor arkadaşlar. Bütün ihtiyaçlarımız sıra sıra geliyor. Lapis, lapis, lapis de çok severiz. Evet. Şu an bana tek gereken şey bir tane çiçek, bu kadar. Neden olduğunu anlarsınız Bedrock oynayanlar. Evet. Oha, envanter gitmiş direkt. Ben neden böyle atıyorum ki, direkt şöyle at. Evet. Kömür ve Yoksa creeper'lar gitmiş. Çok mutluyum. Yaşasın. Yavru tavuk çıkmadı. Olsun. Olsun varsın, ne olacak. Bu arada neden bizim bir tane tavuğumuz var? Garip. Aha, bir yavru tavuk ama direkt dışarı çıktı. İçeri girir. Girir. İçeri girer misin? Nis. Girmeyecekler galiba. Tamam, siz öyle takılın. Sorun değil. Her türlü çoğaltacağım sizi. Bu arada bir şey demeyeceğim. Of. Aga be. Neyse. Bir bu ve aha. Neyse, şimdilik kılıç yapalım bir tane. Aklıma bir fikir geldi ama neyse. Size atalım, çöpsünüz artık. Sana görevimiz var. Seni atalım. Sen kal, önemlisin. Sen de önemli. Sen de kal. Sen S G. Çubuk siktir git ha. Tamam. Çok güzel. Bu arada ben sizi farklı bir yere taşıyayım. Burada olmaz. Ee, evet. Aa, kuzu ve domuz. Yeniden gelmişsiniz. Senin adın kuzu, siz, senin adın da bir şeydi ama unuttum. Neyse, sorun değil. Geldiniz ya, bana yeter. Evet. Geldiler. Fırınım düştü. Şöyle gidelim. Kadar. Oha, dur sakin.
Kıralım şöyle ve ananı sikeyim. Yes, ölmedim. Evet, bir daha kullanmayacağım bunu. Geçerken şöyle bir ayak basalım yani. Değil mi? Evet, kayıttayım bu arada, biliyorum. Hilekarlık yapmıyorum. Evet, yapacağımı yapalım. Dur bir dakika. Hah, ananı. Dur. Bir dakika. Hah. Evet. Arkadaşlar, hile yaptığım için özür dilerim. Hile değil aslında. Yapacak bir şey yok. Yani bitiremem bu seriyi. Yapmak zorundaydım. Zorunlu. Yoksa olmazdı. Aa, at! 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 Çok bu sevindim bu habere. At. Neyse. Nether'ı açtık arkadaşlar. Artık Nether'a gidebilirim. Evet. Heyecanlı olacak. Düşüyordum. E. Ha. Bu ne lan? Nether blok mu? Blok. Ne lan bu? Neyse, umurumda değil. Gereksiz şeyleri atalım. Gerekli aslında ama şu anlık atalım. Gel, geri alacağım size. Sonunda Nether'ı açtık. Ya yes. Şu an çok mutluyum. Nether artık bizimdir lan. Ben arkadaşlar Nether'a bir şey yapmak istiyorum. Ev. Ev kurmak istiyorum. Ah, elmas. Elmasım oldu. Artık elmas çağına geçiyoruz. Uf uf. Bu ne? Ganimet arkadaşlar.
Aga ganimet ganimet. Bu arada oraya geçiş yapmak için şöyle büyütelim buraları. Ne olur ne olmaz düşeriz düşeriz, uğraşamam. Şöyle yapalım. Güzel. Yes be. Elmasım oldu. İlk elmasım. Çok güzel. Şöyle kıralım. Belli ki bir arada ruh mu ne bir şey vardı ne Nether'ı çağırmak için. Arada o da var. Belli ki Nether'ı çağırmamızı istiyorlar. Çağırırız kardeşim. Sorun yok. Sen istediğini söyle, yaparız. Çok, çok elit insanlarız biz arkadaşlar. Siz de öyle. Herkes elit bir insan. Tamam mı lan? Çok elit insanlarız. Yaparız biz her şeyi. Her boku yeriz, her boku yaparız. Evet. Şöyle. Güzel. Bir, iki, üç. Tam simetrik olması için bir tık daha yapacağım. Aga çok iyi ya. Bayılıyorum ben bu seriye. Yes. Ee, artık biraz Nether taşı versen diyorum. Ha? Evet. Bir tane dedik mi kardeşime? Var bayağı. Neyse sorun değil. Şöyle. Düşmek istemiyorum. O kadar yani genişledik, ilerledik. Adım attık. Prosu olduk oyunun. En iyisi olduk oyunun. Ve çok güzel. Aha! Bu elmas çıkmış bu arada. Aa! Evet. Sonu gidip oyunu bitirmemizi istiyorlar. Bu arada oyunu hemen bitirmeyeceğim. İlk önce bir şöyle diğer tarafa da gideceğim.
Ender ejderhasını öldürmek aşırı zor zaten. Eskiden Emir'le bir ara oynamıştık bu oyunu. Zor gelmişti. Game moda geçip End'e gitmiştik. Tamam mı? Küçücük bir ortamda böyle Ender ejderhası uçuyor, saldırıyor falan. Yanına da gelmiyor. Hiç kılıçla vuramıyorsun. Ok gerekiyor öldürmek için. Hızlı da bir şey. Flash gibi. Hız basmışlar. O kadar düşünün. Abartmışlar. O yüzden tabii ki de yani zor olacak bitirmek oyunu. Ama biz bitiririz. Yaparız, başarırız. Şey diyecekler, oyunun adı ne, linkini ver falan. Bedrock bu arkadaşlar. Oyuna para verdim, aldım haritayı. Dur. Bir de ben malım ya. Giderim falan. Hiç uğraşamam. Şöyle kapatalım. Evet, mavi ağaç. Aa, mavi ev yapabilirim. Çok mantıklı olur bence. Mavi ev. Evet. Nether'a da geldik. Bence burada sonlandıralım. Gidelim normal dünyaya. Evet. Elmasımızı da alalım. Hadi. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar da hepinize görüşürüz ve bay bay. Yine hile yaptım çünkü ölüyordum. Görüşürüz. Lan videoyu kapatamıyorum. Aman. Şöyle de kapatabilirim. Lan nerede?